Efendim?
Merhaba Azra.
Merhaba Toprak.
Seninle sosyal sorumluluk projesiyle ilgili bir şey konuşmam lazım. Müsaitsen bir yalıya uğrar mısın?
Ya Toprak biraz işim vardı şimdi ama yarın sabah konuşsak olur mu?
Zaten çok vaktini almayacağım. Yani mühim olmasa ısrar etmem biliyorsun.
Tamam, uğrarım o zaman Toprak.
Görüşürüz.
Ah, ben de sana bakıyordum güzel kızım. Toprak, Çınar'la aramızdaki meseleyi hallettik.
Gerçekten mi? Ay çok sevindim ama ben söylemiştim size.
Söylemiştin ya güzel kızım. Sen ne yaptın?
Ben Azra'yı yemeğe çağırdım. Kerem'le aralarındaki ilişkiden pek emin değilim İkbal anne.
Tamam, bakalım yan yana gelince ne yapacaklar. Hadi ben aşağı salona iniyorum. Yavrum benim.
Aa, Azra hoş geldin.
Merhaba Toprak.
Azra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sağ ol geldiğin için, kusura bakma senin de çok işin var ama.
Önemli değil.
Hanımım, ben de size seslenecektim. Sofra hazır, herkes salona geçti. Hoş geldiniz Azra Hanım.
Merhaba.
Kızım sen de bizle sofraya gel. Kaynanan seviyormuş seni.
Ben rahatsız etmesem.
Olur mu hiç öyle şey? Sen yabancı sayılmazsın, hadi gel. Sonra da konuşuruz zaten.
Peki.
Sen şöyle geç Azra.
Aa, Azra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mürvet abla, Azra için de bir servis açar mısın?
Tabii Toprak Hanım. Ne güzel bir sürpriz.
Biz aslında Azra ile iş konuşacaktık ama tabii yemeğe rast gelmesi güzel oldu.
İş mi?
Hı hı. Sosyal sorumluluk projesi için yapılan resimler var ya, onlar depoya kalkacakmış. Ben de duyunca çok üzüldüm. Diyorum ki onları kendi içinde ayıralım. Bir kısmını kreşte kullanırız, asarız duvarlara. Bir kısmını da satarız. Geliri de fona gider. Yani eğer isterseniz.
Ne harika fikir. Çok iyi düşünmüşsünüz.
Aynı zamanda kreşteki küçük çocuklar için Kerem'le birlikte bir piyes düzenleyeceğiz. Ne bileyim, piyesin sonunda da satarız. Kerem'le Azra koordineli çalışır. Tabii eğer isterlerse.
Tabii, neden olmasın?
Tabii.
Ne dersin aşkım?
Vallahi ne diyeyim aşkım? Süper. Ben anca afiyet olsun derim.
O zamanlar askerlik 2 sene. Ben de Erzurum'da topçu alayındayım. Bize birer tüfek verdiler. Benim boyum kadar <laughs> böyle. Damat, sen de topçuydun değil mi askerde?
Yok baba, ben havacıydım.
Ha, sen tabii havalı delikanlısın. <laughs>
Remzi, herkesin kafası sepet oldu. Yeter artık ha.
Aman bu. Hanımlar da asker muhabbetinden hiç hoşlanmazlar. Neyse ben baş başa kaldığımızda size anlatırım gene.
Elbette Remzi Bey.
Kerem, yavrum hani senin böyle bir flörtün vardı. Yeşil gözlü akça pakça bir kız. Ali Bey'in kızı, Ali Bey'in. Görünmüyor epeydir. Ne oldu ona?
Yok İkbal teyzeciğim, biz Duygu'yla artık görüşmüyoruz.
Ha, yok ziyan canım. Yeni biri çıkar inşallah. Ah gençlik değil mi Şeref Hanımcığım?
Anne. Kerem'in zaten hayatında biri var.
Aa ne güzel. Biz tanıyor muyuz evladım?
Aslında
Ne söylesene Kerem, çekinme. Ne var bunda?
Ne oluyor Kerem?
Biz Azra ile beraberiz.
Değil mi Azra?
Evet.
Baba, geçen gün Azra, Toprak, ben yemeğe gittiğimizde yanımızdaki gizli kahraman bu yakışıklıydı.
Ah.
Kerem, yarın ne alıyorsun Azra'ya?
Anlamadım, ne alacaktım?
Ben sizin yarın birinci ayınız diye biliyorum.
Program yapmıştık ya Kerem.
Evet, evet.
Hayatım sıkıştırmasana çocuğu. Yani malum biz erkekler bu tarih konusunda biraz sıkıntı çekiyoruz.
Öyle vallahi. Benim alyansımın içinde yazmasa nikah tarihini hatırlamayacağım ha. <laughs>
Ama marifet sanki.
Nereye gideceksiniz yarın?
Şeyi de kutlayacağız. Neydi oranın adı?
Restoran. Şu Kuruçeşme'de yeni açılan İtalyan lokantası.
Evet biliyorum orayı. Çok güzel bir yer seçmişsiniz.
Ben izninizle lavaboya gidiyorum.
Aa, ben de bir ilacımı almam gerekiyor izninizle.
Evladım başın sağ olsun. Daha iyisin değil mi?
Evet Necip Bey, sağ olun.
Tatlılarımızı yedikten sonra kahveleri salonda içeriz değil mi efendim?
Elbette.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.